Arayüzde bir değişiklik var mı?
Arkaya insanları koymuşlar.
Yok muydu? Vardı ki onlar.
İnsanlar yok. Hangar gibi bir yerde mi ne takılıyorduk üç kişi?
Dur lan, karşılaştıracağım.
Ben yanlış hatırlamıyorsam.
Benim video, videodan karşılaştıracağım.
Ben öyle hatırlıyorum, arkada insanlar yoktu. Hangar gibi bir yerde bekliyorduk.
Şimdi bayağı değişti. Burayı baştan çekmemiz lazım. Varmış oğlum. Arkası aynı. Bakayım.
Aynen mi?
Aynı aynı varmış. O şey olduğunda, takım olduğunda, hatta arkanın görselini daha da de- değiştirmişler. Bak burada değişen yerleri söyleyeyim sana. Rider eklenmiş buraya. Tüccarlar bölümü var. Tüccarlar duruyor. Desteler yeni eklenmiş.
Tüccarlar var.
Savaş bileti gitmiş. Savaş bileti yerine mağaza gelmiş. Bunlar kilitli tabii. otuz Ekim'de açılacak oyun çıktığı zaman tam sürümde. Desteler. Bak bunlar gelmiş yine. Bu yoktu. Burada görev yapıyorsun herhalde. Bu savaş bileti, bu belki de desteler dönüştüğü için. Ücret sıfır. Bunu şu an açabiliyoruz kilidini. Açtım bunu. Bunu aldık direkt. Yarışçı şeyi verdi. Ceket. Şu an aldık bunu herhalde. Ha, al diyor sıfır. Tamam. Sıfır şöhretle bunu aldık. Tüccarlar bölümü. Burada bir değişiklik var mı? Celeste var. İlk dalgadan sağa çıkan Celeste şimdi Speranza'da işlerin yolunda gitmesi için çabalıyor. Bu da bambaşka bir mücadele. Shani var. Speranza'yı güvende tutmak için amansız bir mücadele veriyor. Yardımı asla geri çevirmez. Silah dükkanı var. Kimisi Tianwen'e silah delisi der ama o kısmen doğru. Onun ayrıca teknoloji ve yıkım konusunda da olağanüstü bir yeteneği var. Lens var. Klinik. Sağlık eşyası mı lazım? Lens tedavi edemeyeceği tek şey soğuk algınlığıdır. Bombacı var, Apollo. Bombalar ve cihazlar için. Bunları e, eşya eşya şey yaptıklarımız.
You've not been getting into any trouble, have you?
Mesela bundan üretmek için bu kaynaklar istiyor. Sonra satın alabiliyoruz kaynaklarla. Takas ediyoruz bunlarla bir nevi. Bak mesela bu kadar para var şu an. Dürbün alabiliyoruz bundan. Silah dükkanından ha, silah da alabiliyorum.
Let's not start asking questions, okay?
Silah dükkanı hâlâ aynı, de değişmemiş.
Evet, silah parçalarını buradan alabiliyoruz. Levazımcı.
Yetenek panosu, yetenek panosu var ya orada
Bunda sağlık kalkan eşyamızı alabiliyoruz. Apollo'dan da bomba alabiliyoruz. Yine yine bu normal para birimiyle, ismi de para zaten.
Heard you came in.
Rider bölümünde yetenekler buraya taşınmış.
Onu Türkçeleştirmemişler herhâlde. Orası ka eskiden karakter diye geçiyordu. Orayı Rider yapmışlar. Yetenek ağacı, çanta, mas işte yüz yüz masken, kıyafetin mıyafetin hepsi normalde karakterdeydi. Aynı şekildeydi ama karakter yazıyordu.
Kişiselleştirme de var şimdi. Evet. Burada direkt kostüm olarak gelmiş bu yarışçı. Şöyle şapkamızı açıp kapatabiliyorduk, kaskımızı.
Onları tek tek de giyebiliyorsun alttaki. Öncekinde öyleydi. Tek tek de giyebiliyordun.
Öyle öyle, evet, aynı bak. Çantanın rengini değiştirebiliyoruz. Yine buradan ayarlama yapabiliyoruz.
Solda solda. Ha, orayı diyorum.
Şöyle kola şeyi. Heh.
Pantolonun cebine filan onları şey yapabiliyordun.
Jestler, emotlar.
My bad. Hey, don't. Hey, Raider.
Jest olarak çevirmişler.
Thanks. Hey, Raider.
Hurdacı horozumuzu siyah ya da beyaz denizli horozu olarak seçebiliyoruz.
Aşağıda da bir horoz var lan. Aşağıdaki ne? Sol altta.
Kıyafeti.
Ha, şapka takmış.
Buna şapka taktırabiliriz.
<chuckles>
<laughs> Güzel, bizim horozumuz bu. Bu da e, eşyaları şeyleri taşıyor. Parçaları taşıyordu. Horozumuz.
Eskisinde robot ro eskisinde eskisinde robot değil miydi uçan yanımızda?
Denemeler.
Horoz mu vardı eski Eskisinde, eee
Yok yok. Horoz. O şeyle karıştırdın. <laughs> Uzay oyunuyla karıştırdınız. Jump Space'le, onda robot var. Bu burada duruyor sürekli. Atölyeye baktık mı? Heh, buradan üretim yapabiliyorduk tezgahtan hatırlarsan. Ne parçalarla.
Tezgâhları büyütebiliyorsun. Daha başka ç tezgâhlar da var.
Ha, evet.
Bir de bunların seviyesini de yükseltebiliyordun. Ha, bak orada.
Seviye atlat falan daha yok tabi. Ya kaynakları izle yapabiliyoruz tezgahtan. Mesela bunu üreteceğiz. Şunu üreteceğim mesela. Kaynakları izle yaparak takibini yapabiliyoruz değil mi? Bir tane çıngırak var. Çıngırağı ikiye falan çıkarmıştım galiba. Ya üçe falan level atlatmıştık.
üçe kadar bastı. üç sondu zaten herhâlde.
Arayüz böyle. Görevleri görüyorsun. Başarılar var. Saha istasyonuna teslim edilen saha kasası. Orta cephaneli silahlar ile Rider'lara verilen hasar.
Hediye mediye diyordun, o neymiş?
O herhalde şey, hesabını bağladıktan sonra oyun çıkarsa alırsan gelecek. Başlangıçta yazdı da şu anda yok. Mağazada yok zaten. Evet, ayarlarda kontroller, grafikler, ses, erişebilirlik, fare, klavye. Yine standart ayarlar var. Haritaya geçtim. Haritayı zaten biliyoruz. Uzay limanı. Şu anda buralarda başlatmıyordu büyük ihtimal. Başlatıyor mu? Yok. Ha, gömülü şehir tam sürüm. Aa, gömülü şehri oynayamıyoruz şu anda. E, kuma batan yeri. Tam sürümü gerektiriyor bu.
Sollarında resim var. Solunda resim olanların hepsi tam sürüm bak, gördün mü?
Evet. Yeni bölgeler eklenmiş bu arada. Uzay limanı vardı. Gömülü şehir vardı. Baraj savaş alanı vardı. Mavi kapı yeni eklenmiş. Burası yoktu. Stella Montis de yeni eklenmiş. Burası yeraltı tüneli mi? Buraya bağlanan borular tuzak kaynıyor ama onları etkisiz hale getirmek için plan yapmaya başladık bile. Bizi diğer uçta tam ne bekliyor bilmiyoruz ama yemekhanelerde bir sürü söylenti dolaşıyor. Bu harita mı acaba bilmiyorum. Tünelden gidiyorsundur belki de.